Bu haftanın konusu?
Son aylardaki piyasa verileri ne durumda? Satışlar artıyor. Hadi başlayalım.
Haydi.
Know what I got, know what I want. Boy, don't get me wrong. Sure, we're having fun, but it don't mean that I'm.
Herkese merhaba, ben Meltem Özden.
Ben Arda Mehter.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bodrum'a, Bitez'e, Maride Kafe'ye hoş geldiniz.
Evet, bu hafta Maride'den sesleniyoruz size çünkü gerçekten bir anda hava çat diye bahara döndü.
Evet, kıştan bahara döndü bir anda.
Bizim de en sevdiğimiz bahçe burası olduğu için, en keyifli, en samimi, en oturmaktan memnun olduğumuz yer burası olduğu için koş koş buraya geldik. Eser'le beraber müthiş bir piyasa verisi analizi yapacağız.
Evet, aynen öyle.
İlk çeyrekte neler oldu Bodrum'da ve Türkiye'de
Hızlı bir giriş var piyasaya, hızlı.
ve daha sonrasında ikinci çeyrekte ne bekliyor bizi, ona bakacağız.
Evet.
Bana böyle şey ilacı basmışlar gibi hissediyorum şu anda kendime bu arada.
Dır.
Aslında bu hafta başka bir şey yayınlanacak.
Evet, aslında bu hafta biz Bodrum pazarlarını yayınlayacaktık. Bodrum pazarını siz çok merak ediyorsunuz. Turgut Reis pazarı olsun, Bitez pazarı olsun, Gümüşlük pazarı olsun. Birkaçını mutlaka size göstermek istiyoruz. Ama bir baktık veriler çok hızlı geldi. Çok önemli veriler geldi.
Evet.
Bodrum çok hızlı başlamış. Türkiye'de gayrimenkul satışları bayağı hızlanmış. Bunun biraz yorumunu yapalım dedik. Yorum deyince de bizim analitik uzmanımız, alıcı uzmanımız Eser var.
Veri uzun.
Veri uzmanımız diyelim Eser var. Eser'le bu konuyu yorumlayacağız. Bakalım ne olmuş, onların üzerinde konuşacağız. Biliyorsunuz biz emlakçıyız. Bize aşağıdaki numaralarımızdan ve hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz.
Hadi başlayalım.
You gotta step up.
Haydi başlayalım.
I'm through trying to tell you what to do, how to make me fall for you. You should learn that on your own. I play.
Şehirdeki ofisimizdeyiz. Maride'deyiz.
Nereye bakıyoruz?
Buraya bakıyormuş.
Buraya bakıyoruz.
Evet, ana kamera orasıymış.
Evet. <laughs>
Değil mi? Şehirdeki ofisimiz diyebiliriz yani.
Evet, aynen öyle. Benim uğrak yerim artık.
Burası çok enteresan bir pastane. Şöyle söyleyeyim size. Devamlı bir yenilik bulabilirsiniz. Burada hani bu haftanın hatta ayın böyle yeni ürünleri çıkıyor. Onları falan da müthiş güzel çikolatalar yapıyorlar.
Çikolatası var.
Ben çok tatlıcı değilimdir. Ofisin tatlıcısı Meltem ama yani yine de ben burada kendime müthiş güzel yiyecek şeyler de buluyorum.
Tatlıcısı.
Zaten Meltem kafayı yiyor yani.
Ben kafayı yiyorum. Diyetteyken gelmiyorum buraya. <laughs> Detokstayım.
<laughs>
Diyorum ki gelemem diyorum. Arıyorum.
İlk defa bizim videoları seyrediyorsanız Bodrum'da Maride Kafe'ye gelin. Sevil'e, sahibine selamımızı söyleyin. Güzel ağırlanacağınıza eminiz.
Evet.
Çok tatlıdır kendisi. Harika bir yer. Evet, konumuza girelim. Panik mi başladı piyasada?
Konumuza gelelim.
Ne oluyor Eser?
Evet, ben de rakamlarla biraz kafayı yemek üzereyim
<laughs>
<laughs> Biz tatlılar, o rakamlar.
bu aralar. Gördüğünüz üzere. Aynen.
Şurayı yani çekelim mi?
Evet, sıkıcı kısmını ben birazcık alıyorum.
<laughs> Çekelim mi?
Tatlı kısmını Meltem alıyor birazcık.
Biz de rakamlar olunca o ikisi o konuşuyorlar. Ben çok rakama girmiyorum.
Böyle bir şeyler oldu. Olmaya da devam edecek.
Yani olduğunun teyidi geliyor aslında. Yani TÜİK verileri açıklandı yine.
Ha.
Mart ayının konut satışları da geldi.
Sandığımız gibi olmamış yani. Sandığımız gibi geçmemiş.
Yani aslında bir iki program önceydi sanırım. Bir konuşmuştuk. Bu yıl Sen böyle benzer geçer, ben biraz daha iyi demiştim. <laughs> Oradan kendime pay çıkartayım birazcık. Şu an iyi gidiyor gerçekten. Hani ilk 3 ayın rakamı geldi toplam. Yani Ocak, Şubat, Mart 2025'te 335-340 bin bandına geldi toplamda. Aynen. Geçen senenin yani 2024'ün ilk 3 ayına baktığımızda bu rakam toplam 278 bindi.
Ve yani
Yani %20'lik bir artış var şu anda.
Bayağı ciddi.
Hani geçmiş yılın aynı dönemiyle kıyasladığımız zaman.
ne oldu?
Ben bir yıldan bir yıla kıyasladığımız zaman %20'ye yakın bir artış en son pandemi zamanında görmüştüm.
Evet zaten aynen.
Orada %40'lar falan olmuştu ama gayet doğaldı.
Aynen.
Burada anormal bir durum var yani.
Yani o çıkışın da biz şu anda zaten Nisan'ın artık yani ortasına geldik. Belki yayınlandığında neredeyse sonuna doğru yaklaşıyor olacağız.
Hı hı.
Yani ikinci çeyrek başladı aslında ve hani biraz da piyasanın içinde olduğumuz için çok iyi biliyoruz ki yani telefonlar geliyor, sürekli bir servis verme halindeyiz. Sürekli bir ev arayışındayız aslında daha doğrusu. Hani satılacak evleri arıyoruz vesaire. Devamı da gelecek gibi görünüyor. Yani şu an için en azından bunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Tabii çok kırılgan olabiliyor piyasa ama hani şu an hani bugün itibariyle konuşacak olursak bu ilk 3 ayı gerçekten destekleyecek bir 4. 5. ay geliyor gibi.
Çok siyasi konulara girmeyeceğim ama şu siyasi konjonktür aslında bir çok etkiler gibi oldu ama biz 3 aya baktığımız zaman şimdi tekrardan da toparlıyor gibi de bir hal var galiba, değil mi?
Ya tabii aynen. Aynen. Yani aslında şöyle geçmiş yıllara da baktığımızda şöyle bir gerçek var ortada. Yani Türkiye gerçeğinden bahsediyorum. Yani ilk 3 ayda satılan satışın genelde %30-40 daha fazlası yazın satılıyor.
Hı hı.
Bu tüm Türkiye geneline yayılmış bir durum. Bodrum özelinde bu daha da belirgin şekilde.
Etkisi daha yüksek.
Çünkü Bodrum biliyorsunuz zaten daha fazla ziyaretçi geliyor yazın. Yani herhangi bir kış dönemine veya bahar dönemine göre belki nüfusu belki 2-3'e katlıyor. Belki daha fazlaya katlıyor yani pik zamanlarında Temmuz, Ağustos'ta.
Hı hı.
Dolayısıyla bu kadar çok insan geldiğinde de çoğu zaman en azından bir iki ev görelim. Hani bir ev alma düşüncemiz varsa hazır buradayken bir ziyaret edelim, bir fikir oluşsun gibi bir durum oluşuyor. Bu genelde satışa da dönmeye başlıyor zaten yazın. Bodrum özelinde konuşuyorum. Yani geçen senenin 278 binken ilk 3 ayında 3. çeyreğinde 400 bine çıkmış bu rakam. Yani bu baz etkisini eğer göz önünde bulundurursak yani 350 bin gerçekleşen bu ilk 3 ayı bizi 450-500 bandına taşıyabilir gibi görünüyor.
Oo. Oo. Taşıyacak.
Yani gidişat da öyle gibi. Yani şu anki hani dediğim gibi piyasa aramalarından.
Ya da bu şeyden etkilenmezsek, bu siyasi olaylardan etkilenmezsek.
Tabii o etkiliyor aslında, onun etkisi de bence biraz var. Onu da aslında konuşabiliriz yani birazcık ama o aslında hani çok negatif etkileyecekmiş gibi görünüyor.
Ha, şimdi evet ona geleceğim.
Tabii orta uzun vadede mutlaka negatif etkileyecektir budur ama kısa vadede özellikle işte hani Euro'nun çok artması, altının çok hızlı artması.
Evet, biz bir diğer enstrümanlara bakalım.
Aynen bu enstrümanlara baktığınız zaman elinde euro tutan, işte ne bileyim altın tutan insanlar son özellikle bir ayda ciddi değer artışı sağladılar. Ev fiyatları da artmadan bir aksiyona geçip işin doğrusu, çünkü bunun bir yansıması olacak. Zaten satıcılarımız bizi aramaya başladı. Yani fiyatları biraz arttırsak mı Bir revize mi etsek, kur yukarı gitti ama bizim ev hala düşük kaldı TL bazında gibi yorumlar geliyor.
Evet.
Zaten biliyorsunuz benim meşhur durumum şu anda zaten. Bu konuda en çok ben muzdaripim bu konuda.
Muzdaripsin. Ben ama alıcı tarafını söyleyeyim. Alıcılar da şu Euro'daki biraz kımıldama, bir de bence siyasi olarak güvenli liman her zaman gayrimenkuldür adı altında.
O da var tabii.
Hani ah fiyatlar şu döviz artışına denk gelmeden hızlıca alalım diyerekten çok ciddi bir alıcı araması var, değil mi?
Aynen. Aynen. Ya,
Telefonlarımız susmadı bu ara.
Bizim telefonlarımız yani bir haftadır falan bir kaos
evet.
Evet. Ve çok iyi biliyorlar alıcılar neyin ne olduğunu.
yaşıyoruz şu anda.
Yani satıcılardan çok daha iyi, çok iyi takip ediyorlar.
Takibe girmişler artık ama.
Hepsi almak istedikleri bölgede şahin gibiler yani. Hani bütün bölge metrekarelerine hakimler, biliyorlar. Hani alıcılar öyle şey alıcı değil. Hani bakalım şunu alalım değil.
Lay lay lom değil, hayır.
Rakamsal tekliflerle geliyorlar bize. O yüzden aslında satıcılar için hem bir fırsat hem bir dönem.
Ya şöyle aslında yorumlayabiliriz. Yani alıcı ve satıcı açısından yorumlamak istiyorum aslında ben bu konuyu.
Hı hı.
Aslında biraz onu irdelemek lazım. Hani ortada birçok veri var. Bir belirsizlik var. Çıkan bazı işte dediğiniz gibi farklı yatırım araçları var ve konut almak isteyen veya konut satmak isteyenler ben nasıl bir pozisyon almalıyım ki buradan avantajlı çıkayım veya az hasarlı çıkayım veya işte hızlı çıkayım, hızlı gireyim. Yani bunları nasıl sağlayabilirler onu konuşabiliriz. Aslında önce alıcı tarafından konuşabiliriz aslında bu durum ya da satıcıdan başlayalım bence. Şu an satıcılar birazcık daha bu fiyattan dolayı ne yapacağız, ne edeceğiz görüşündeler. Normalde piyasada satış hızı dediğimiz yani bir evin ilana çıkıp satışa dönmesi, yani tapuda işin bitmesi, kapanış işlemi yaklaşık normalde 90 günler civarında gezer ama son dönemlerde bu yüzlere doğru çıkmıştı.
Kapanış.
Özellikle bu faiz inmeden önce. Şu anda yaz dönemi geldiği için ve hani belirttiğim rakamların da bunu teyit etmesi, yani yazın ilk 3 aya göre çok daha fazla satılıyor olması demek, talebin artıyor olması demek. Ama bir yandan piyasaya yeni giren arz çok sınırlı veya olmadığı için dolayısıyla ikinci olan ele olan talep bu yaz döneminde belirgin bir şekilde artacak.
Evet.
Şimdi bir satıcıysanız eğer ya da motive bir satıcıysanız aslında bir pazarlama faaliyetine başlamak için böyle Mayıs ayı çok oldukça iyi bir dönem. Neden söylüyorum bunu? Normalde 100 güne satılabilecek olan bir ev yaz döneminde satışların da artması ve bu senenin geçen seneden daha iyi olması nedeniyle belki 70-80 günlere inecek bu.
Kesinlikle katılıyorum.
Bu ne demek oluyor? Normalde bir evi sattınız, 100 günde satmak var, 70 günde satmak var. Paraya daha hızlı ulaşıp o parayı gerekiyorsa bir ayda mevduatta değerlendirip ki hala nette %3,5-4 arası bir para alınabiliyor.
Doğru.
Örnek üstünden gidelim, 10 milyon TL'lik bir ev sattınız. Normalde 100 gün bekleyeceğinize 70 gün beklediğinizde 30 gün kazanıyorsunuz ve bankada o paraya %3,5 deseniz 350 bin lira daha bir kazanç elde etme şansınız oluyor. Yani evi aslında hani en az zararla nasıl çıkarımı aslında belirtmek istiyorum burada.
Hı hı.
Hem hızlı sattığınız için gidip mevduattan bir para kazanabiliyorsunuz. Hem de yaz döneminde daha fazla talep, daha fazla satış olduğu için pazarlık gücü anlamında da eliniz daha kuvvetli oluyor.
Daha kuvvetli oluyor.
Yani normalde 10 milyon TL liste fiyatı olan bir eve gelip işte 8,5'tan teklif veriyorsa birileri, artık teklif veren sayısı daha fazla olduğu için belki 9,5'lara onun arasında bitirebilirsiniz bunu veya dediğim gibi hem daha hızlı hem daha çok paraya ulaşma şansı olur satıcıların.
Bu açıdan önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden bahar aylarının şu talebi de göz önünde bulundurduğunuzda eğer satmayı düşünüyorsanız gerçekten iyi bir pazarlamaya başlama ayı veya süreci olarak yorumlayabiliriz. Muhtemeldir ki yaz ayı içerisinde de konutunuz zaten satılır ve isteğinize ulaşırsınız. Bu ancak şey olsaydı, örnek veriyorum geçen senenin sonunda olsaydı ilk 3 ayı daha düşük olduğu için satış hem eviniz daha çok bekliyor, evin yüzü eskiyor, daha az ziyaretçi alıyorsunuz.
Doğru. Evin yüzü eskiyor işte.
Özellikle Bodrum için bunu söyleyebilirim. Hani belki Türkiye'nin diğer işte kentlerde vesaire hani 12 ay çok yoğun yaşanılan yerler tabii ayrı ama burası gibi daha böyle yazın yoğunlaşan bölgeler için işin doğrusu tam böyle hani ev satmak için iyi bir periyot.
Hı hı.
Yani satıcıları o açıdan açıkçası bir bilgilendirmek istedik. Bir de işin alıcı tarafı var. Şimdi alıcı tarafı için de dediğim gibi bir rekabet yazın çok daha fazla oluyor. Yani normalde bu dediğim rakamlar %40 artış sağlıyor. Yani bu demek oluyor ki sizin almak isteyeceğiniz evi yaz süresince daha fazla kişi talip oluyor ve az önce bahsettiğim satıcı tarafındaki pazarlık gücünüz biraz daha azalıyor.
Azalıyor.
Dolayısıyla biraz daha aslında hızlı hareket edip bence yazdan önce aksiyon almak orada da daha doğru bu sefer de. Yani hani hem satıcı hem alıcıya biraz akıllı veriyor gibi oluyorum ama yani alıcı için doğru bir dönemdeyiz.
Şimdi soru geliyor sana işte.
Satıcı için de pazarlamaya çıkmak için bir doğru dönemdeyiz. Yazın.
Her ikisi ise bazı müşterilerimiz her ikisi ya. Ben diyorum ki orada her iki rolü birden
Tabii.
Üstlenmek gerekiyor.
üstlenmeyin. Hayır, yani orada birini bırakmak zorundasınız.
Hı hı.
Yani hem alıcı hem satıcısı. Özellikle satıcılarımız evlerini sattıktan sonra bir şey almak isteyen böyle belirgin satıcılarımız var.
Hı hı.
Senle de gezdirdiğimiz var böyle.
Aynen. Tabii çok olmaya başladı, evet.
Yani direkt böyle hani paraya değil de istediğim başka bir eve geçeyim mantığıyla.
Biraz üstüne ekleyeyim, biraz içinden alayım, değiştireyim.
Biraz üstüne ekleyeyim var. Ama Türkiye'de böyle her ikisinin de kazandırdığı veya dünyada her ikisinin kazandırdığı şey çok azdır bence. Şans denk gelmesi lazım.
Tabii.
Dolayısıyla aslında alırken kazanacaklar.
Yani alıcının Bodrum özelinde bir de şöyle bir avantajı oluyor.
Satarken değil.
Yani yazdan önce alıyor olmak bir kere yazın yapacağınız belki bir tatil masrafını en azından evi almış olduğunuz için ortadan kaldırmanızı yarıyor.
Doğru.
Yani gidip de bir yerde 2 ay 3 ay ev tutuyor olmak Bodrum'da vesaire çok oldukça maliyetli yani. Bunu da açıkçası şeyden düşmek lazım. Yani bir ev alır.
Minimum 500 bin liradan söz ediyoruz. Makul bir yerden bahsediyorum şu anda yani.
Aynen. Aynen.
Bu arada dolar söylemedim ama dolar da söyleyeyim istiyorsanız.
Aynen öyle. Ya hem
Yani aşağı yukarı 15 bin dolarlarda falan eğer kuzeyde biraz deniz manzarası, özel havuz vesaire olduğunu düşünürsek
tabii.
Minimum.
böyle minimum 15 bin dolardan bahsediyoruz şu anda.
Yani tatil yapacaksanız bu giderden kurtulmuş oluyorsunuz. Eğer evden ben bir getiri beklentisiyle alıyorum. Özellikle bu Bodrum'da çok olabiliyor. Yani alayım sezonluk kiraya veririm. En azından 2 ay veririm. Bir ay kendim kalırım. 3 ay veririm vesaire gibi. Hani bir bakış açısıyla bu işe giriyorsanız da sezonu kaçırmadan almak yine avantajlı. Çünkü oradan bir getiri elde ediyorsun. Yani evi satan mevduattan, evi alan da sezonluk kiradan elde edebilir. O yüzden hani periyot olarak hani alıcılara önereceğimiz şey hani yaz başlamadan veya yazın başında bu işe Eğer karar verdilerse aksiyon almaları, bir yandan da çünkü kurun hareketi dediğim gibi satıcıların fiyatı birazcık yukarı çekmesini ister istemez onları o pozisyona soktu.
Doğru. Çok fazla arayan var. Ne diyeceğiz satıcılara?
Evet, çok var.
Ne diyelim?
Ya şöyle, yani satıcılar biraz aklında zaten fiyatlamayı yaparken yabancı para bazlı yapıyor.
Yok yani buradan da seslenebiliriz yani. Bilmiyorum.
Yani hani benim evime işte 500 bin dolar karşılığı TL'den sat diye aslında bir yetki vermeye çalışıyor.
Tamam.
Ama dolar hadi okey, o bir noktada şey oluyor ama euro dolar karşısında
Ama alıcının da döviz değil mi zaten parası?
alıcının döviz olmayabilir parası. TL mevduatta tutuyor olabilir. Başka bir işte TL piyasası üründe tutuyor olabilir.
Ben bayağı dümdüz, dümdüz sorular soruyorum ki şey yapalım.
Yok, sorabilirsin tabii ki de. Yani farklı yerlerde eğer altındaysa da mesela birçok şeyden daha fazla kazanmış oluyor. Yani onu nasıl muhtemelen tek bir yere koymaz kimse parasını diye tahmin ediyorum. Yani yaymıştır diye düşünüyorum ama ortalamada baktığınız zaman bu bir enflasyonist baskı yapıyor fiyatların üstünde. Denebilir ki ya zaten evler çok pahalı, bir de fiyat mı arttıracaklar, işte nasıl satacaklar? Bu bir gerçek, katılıyorum. Ama bir yandan da bir şeyin de değeri var yani satıcının gözünde. Çok acil satmak durumunda olan birisi değilse eğer ben malda da kalabilirim bu sefer diyor yani ve dolayısıyla da fiyatı artıyorsa da artabilir.
Bize ne diyorlar?
Biraz daha bekleyebilirim diyor.
Mesela bana en çok söylenen şey her şeyin fiyatı artıyor. Benim evimin neden fiyatı artmıyor diyor.
Hı hı.
Ya bir yandan da tabii satış rakamları şeyi teyit ediyor bu arada.
Yani gayrimenkul zincir marketteki bir bisküviyle aynı değerlendirmeye mi tabi olmalı?
Olmamalı tabii ki de yani.
Aslında sor.
Tamamen tamamen farklı ürünler. Yani konusu aslında
Ama söylediği şey bu. Her şeye zam gelirken neden benim evime zam gelmiyor sorusu.
ya orta uzun vadede ya bu ürün olarak o kadar likit bir ürün değil.
Basit bir soru soruyorum yani. Onun sorduğu soruyu soruyorum.
Yani sonuçta gidip markete verdin, aldığın gibi bir ürün değil bu. Yani bu farklı bir ürün.
Hayır, bu arz talep, bu pazar, bütün pazarları belirleyen şey arz taleptir. Şu gün itibariyle Türkiye'de bu kadar yüksek rakamlarda ev arayan insan sayısı gitgide azalırken pazardaki ürün sayısı da gitgide artıyor.
Azalıyor.
Dolayısıyla artışın, ve artış hala var buna rağmen gayrimenkulde, ama artışın tabii ki her gün yenecek, karnımızı doyurup temel hayati ihtiyacımızı sağlayabilecek bir gıda ürünüyle aynı seviyede olması beklenilemez. Ama
Ya araba olabilir. Yani atıyorum.
arabada da aynı şekilde çok ciddi anlamda düşüş var.
Araba biraz daha farklı bir pazar. Arabada model değişikliği olduğu için yani mesela bir evin 2 yaşına gelmesi, 3 yaşına gelmesi onun değerinde çok ciddi bir amortisman yaratmıyor ama arabanın sürekli model değiştirmesi, sürekli onların bir satış konsantrasyonunun olması tabii kullanımdan dolayı değer kaybı,
Arabada yaratıyor. Bir de bir devrim var arabada yani yepyeni bir teknoloji başladı.
Bir şey çıkıyor.
Evet.
Ortaya yeni bir şeyle geliyor.
tabii yani amortisman süreleri oluyor yani bazı varlıklar. Mesela konutun amortisman süresiyle arabanınki, otomobilinki aynı değil.
İşte
Dolayısıyla o daha hızlı eriyor şey olarak.
konusu satıcılarımızla konuşurken ayrı bir yerde tutmaya çalışıyorum. Yani neden bir gecede evinizin fiyatı artmıyor?
Ya bir gecede artmıyor tabii ki de.
Yani neden?
Yani dediğim gibi bu çok likit bir varlık değil her şeyden önce. Yani örnek veriyorum, Trump çıkıyor gümrük vergileriyle ilgili bugün yine bir açıklama yaptı. İşte çiplere getiriyorum dedi. Direkt bugün şimdi açılacak Amerikan borsaları, ben de ona bakıyorum. Mesela Nvidia direkt %7-8 aşağıdan başlıyor ama konutun fiyatı 7-8 inmiyor. Yani aynı anda. Hani bunun
Nedim de çok güzel dinliyor bizi böyle. Böyle çatmış <laughs> Ne diyor acaba diye.
alım yapıyor oradan şey Yani bu tip olaylar öncelikle en likit olan varlıkları etkiliyor. Yani borsaları, işte kuru
Evet.
Hızlı
Evet.
vesaire.
Hızlı
Evet, hızlı hızlı
çevrilebilecek.
çevrilebilir.
olanları daha sonra orta vadede bu konuta daha fazla etki yapıyor. O yüzden konut fiyatları bir günde artmadı ama acaba arttırsak mı telefonları, hatta arttıranlar TL bazında söylüyorum. Geldiği için ondan diyorum alıcılara, yani bir alım gerçekten niyetiniz varsa ve motiveyseniz
Şöyle düşün.
Hızlı davran.
bunu yazdan önce bitirmek çok doğru olur. Çünkü ya ben bu eve bakıyordum, örnek veriyorum 10 milyondu bu ev, şu an nasıl 11,5 oldu? Ne çabuk gitti denebilir. Bu yaz başına doğru revizyon gelecektir. Çünkü kalabalık geldiğinde, daha fazla ziyaretçi aldığında satıcılar otomatikman ne güzel buraya talep var diyor ve o talep otomatikman itmeye başlıyor fiyatı yukarıya.
Evet yani.
Ben burada alıcılara tekrardan seslenmek istiyorum.
Herkes istediğine sesleniyor bak.
Ben
<laughs>
Free.
alıcılardan sorumlu olduğum için gerçekten onları da çok iyi empati yapabildiğimi de düşündüğüm için onlara şunu söyleyeceğim. Bazı evlerin fiyatları, böyle hayalinizde kurduğunuz o favoriye aldığınız evlerin fiyatları arttı diye Bodrum'da ev alma hayalinizden vazgeçmeyin.
Evet evet. Önemli bir şey bu arada.
Lütfen bu hayalinizi siz o sarı sitedeki favori listenize veya buradaki pazardaki ona tutmayın.
Çok önemli bir şey söylüyor Arda. Oraya bağlı tutmayın.
Çünkü çok ciddi fırsatlarla burada ev alanlar oluyor. Hem bizim firmamız satıyor hem yakın arkadaşlarımız, emlakçı arkadaşlarımız satıyor. Tabii bir eve fikse olduysanız o başka ama çok benzer özellikli başka evleri alıcı uzmanları, yani iyi emlakçılar size bulabiliyorlar. Belirli bir süre, bazen 6 ay, bazen bir sene içerisinde bulunuyor.
Tabii.
Ama biz bulabiliyoruz çünkü piyasaya çıkan, daha o ilan sitesine düşmemiş bir sürü ilanı da biz ilk elden biliyor olabiliriz. Sizi gelin CRM sistemimize, yani müşteri sistemimize dahil edelim. Birebir sohbet edelim. Ne istediğinizi bilelim. Listemizde hazır olun. Bir şey eşleştiği zaman hemen size haber verelim. Ki esas bence gerçek ciddi alıcı pozisyonuna böyle girebilirsiniz. Hayal dünyasında yaşayıp o hayal kırıklıklarıyla hareket etmeyin.
Burada yani öyle bir ikilem yaşıyoruz ki bazen satıcı tarafından konuşuyorum ben de. Hadi ben biraz daha insaflı olayım. Çünkü şöyle oluyor. Piyasanın bu tarz inişlerinde ve çıkışlarında ya Meltem Hanım benim evimin fiyatı şu anda şimdi düşürmese, yükseltmese yükseltmek istiyor. Yükseltmese kendine haksızlık gibi hissediyor.
Evet, öyle hissediyor.
Bazıları yükseltmeye aslında o kadar da çok inanmıyor bazı satıcılarımız. Çünkü biliyor mantık çerçevesinde alıcının ya zaten bu kadar zamandır satılamamış evim sanki yükseldiğinde satılacak mı diyoruz. Ama diyor geldiğinde o pazarlık var ya diyor, o pazarlığı yapmayalım o zaman.
Bu da çok hakları olabilir.
Bu da haklı bu arada, haklı bir serzeniş yani.
Haklı.
Hani böyle de yönetilebilir bazı şeyler.
Tabii pazarlık illaki tabii yani bir ataspor olarak
Peki şimdi.
Ama piyasada da yok gözükmemek lazım. Yani illa mesela
tabii.
Aa, evet.
bazen 20 milyonun üzerinde olalım deniliyor ama biz biliyoruz ki o evi arayan insanlar özellikle arama sitelerinde 19 milyon liraya kadar aranacak. Siz 21'e koyduğunuz zaman bir sürü alıcıya yok
Öyle bir ev yok.
Tabii, doğru.
gözüküyorsunuz, görünmez oluyorsunuz. O yüzden bizim söylediğimiz, yani bu işi iyi yapan emlakçıların bildirdiği rakam genelde doğru rakam oluyor.
Görünmez ilan.
Çünkü görünür olmasını istiyoruz, pazarda olmasını istiyoruz. Ondan sonra zaten çok talep olursa artan bile evlerin fiyatlarını gördük. Biz 19'a çıkıp da 21-22'ye satılan evleri de gördük yani
Evet.
Yani
zamanında olmayacak şeyler değil. Çok ilgi olursa mal sahibi arttırıyor.
çok güzel satıcı piyasası onun adı ya. Çok güzel bir piyasa o.
Tabii.
Biz görmedik, biz pek bilmiyoruz. Sen görmedin.
Ben çok göremedim daha onu ya.
Ama o zaman da satıcıların neler yaptığını hatırlatırım sana yani.
Evet, o çok hoş bir piyasa değil bence ya, ama şey olarak bakınca gerçekten.
Bize çok yabancı zaten. Unuttuk biz onu.
Yabancı, evet.
Ay nasıl davranacağımızı da bilmiyoruz.
Aynen, izahı zor olan bir izahı zor bir piyasa.
<laughs> Evet.
Yani alıcıya gerçekten orası.
Anlatması çok zor. Bir de Türkiye'deki alıcılar alışmış olduğu bir şey var ya, alışmış oldukları bir şeyden çıkartmak çok zor
Aynen. Tabii.
Ya ilandaki parayı, kendi dolarını, altınını, her şeyini bozdurup evini satıp buraya bavul içerisinde getirip adamın vazgeçtim satmıyorum komşum daha fazlasını veriyor dediği de bir pazar aslında o pazar yani.
oluyor. Evet ya, bu enteresan bir şey. Yani ez cümle biraz toplayalım aslında.
Çok kötü.
Bu videoyu niye çektik?
Toplayalım.
Bu videoyu şundan dolayı çektik. Bir, satıcılarımıza seslenmek istedik. Çünkü aslına bakarsanız müthiş bir fırsat penceresi dediğimiz bir döneme giriyoruz. Bu fırsat penceresi döneminin adı Mayıs ve Haziran'da pazarlayacağımız, doğru düzgün pazarlayacağımız, yani görünür kılıp olduğu gibi bütün özellikleriyle doğru fiyatla piyasaya çıkıp Mayıs-Haziran'da piyasaya çıkıp Temmuz, Ağustos, Eylül süresince de maksimum, maksimum diyorum. Çünkü bunu dememde birkaç tane sebep var. Doğru fiyattan çıkmazsak süre gene uzayabilir. Bunu hep şeyde bırakıyorum, yani bu aralıkta bırakıyorum.
Tabii.
Dolayısıyla gelin bu dönemde önümüzdeki iki çeyrekte evinizi satmak istiyorsanız tam zamanıdır demek istiyoruz. Bu bir fırsat penceresidir. Türkiye'deki koşullara baktığımızda biz böyle görüyoruz.
Evet, daha kısa sürede daha umduğunuz fiyata satabilme imkanı veriyor.
Geçmiş deneyimlere. Aynen öyle. Yoksa pazardaki emsaller ve rakipler arttığı andan itibaren alıcının aklı hem rakiplere kayar hem de hem bakımlısına hem ucuzuna kayar.
Aynen.
Bu durumda siz gene geriden gelirsiniz. Dolayısıyla bu pazarı değerlendirmekte fayda var. Alıcıya seslenmemiz gerekiyorsa gene aynı fırsat penceresi aslına bakarsan
Oralara bile kalmadan daha hızlı, yani satıcılardan daha hızlı hareket.
ben bu kadar bile uzun uzun söylemiyorum yani alıcı için.
Aynen. Yani satıcılardan daha hızlı hareket ederlerse o avantajı kullanabilirler.
Şu ara.
Yoksa iş hani dediğin gibi yazın daha çok satıcıların hani istediği gibi gidecek olan bir piyasayken bu işte Nisan, Mayıs, Haziran hatta belki diyebiliriz. Biraz alıcıların daha hakim olabileceği, eğer aksiyon alırlarsa hani öyle bir piyasa bekliyor bizi diyebiliriz. Yani rakamlar aslında bunu,
Müthiş müthiş biliyorlar alıcılar. Ne zaman gireceklerini, ne kadar teklif
evet öyle görüyor.
Arda bir şey söyleyeceğim.
edeceklerini, ne yapacaklarını müthiş biliyorlar.
O zaman alıcılara ve alıcılarımıza sesleneyim ben.
Yani rakamlar onu gösteriyor zaten.
Madem böyle bir sesleniş yapıyorum.
Aynen.
Madem bu kadar iyi biliyorsunuz, ben <laughs> bildiklerini düşünüyorum.
Kesinlikle çok iyi.
Madem bu kadar iyi biliyorsunuz, o zaman Danışmanla çalışırken her ikisinde çalışan bir danışmanla çalışmak yerine tek tek uzmanlık alanı satıcıya veya alıcıya yönelik birileriyle çalışmayı da tercih edin.
Biliyorlar bence de.
Çünkü mantık ters çalışıyor Türkiye'de. Yani alıcı danışmanıyla satıcı danışmanının müzakere yaparkenki sistemi de farklı. Yani masanın aynı tek başınıza satranç oynadığınızı düşünün. Bir danışman, ben hayatımda danışmanı, alıcıyı da satıcıyı da temsil ederken bildiğiniz bir şey açık kutu, oyun kutusu açık, bir oraya geçiyorum, bir oraya geçiyorum. Çünkü ikisinin de menfaatini savunmak zorundayım sonuna kadar. Dolayısıyla aslına bakarsanız sizden ricam, sizden talebimiz, bize çokça telefon çalıyor ve biz diyoruz ki evet, herkesin bir danışmanı olmalı ve bu danışmanın ama alıcı uzmanı, ama satıcı alıcı danışmanı, satıcı danışmanı veya bölge uzmanı veya portföy uzmanı, işte denize sıfırlar, tek katlılar. Yani bir konuda muhakkak uzman olması gerekiyor. Ne oldu? <laughs> Ha, tek kat uzmanı.
Tek kat uzmanı deyince.
Tek kat uzmanı.
<laughs> Mesela Dereköy uzmanı mesela, yani şurada bu bayağı bildiğiniz alıcı uzmanı ama bunun yanında inanılmaz bir Dereköy satıcı uzmanı oldu kendisi. Dolayısıyla burada size yardımcı olmayı çok istiyoruz. Ben uzun zamandır böyle bir konuşma yapmadım sizlerle ama şimdi yapmak istiyorum çünkü çokça ben telefon bakıyorum bu aralar. Bu hafta da bizi <laughs> izlediğiniz için.
En baştan. Hadi.
Bu hafta da bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bütün alımlarınızda, satımlarınızda ve kiralıklarınızda yanınızdayız. Bizi aramayı unutmayın. Hem True Bodrum Instagram hesabımızdan, bu arada çokça ev yayınlıyoruz oradan biliyorsunuz. Bolca takip ediyorsunuz. Hem Bodrum Bizden Sorulur Instagram hesabımızdan, hem True Bodrum YouTube hesabımızdan, hem Bodrum Bizden Sorulur YouTube hesabımızdan bizi takip edebilirsiniz. Eser'in hesabından, Arda'nın hesabından, benim hesabımdan bizi takip edebilirsiniz. Telefonlarımızdan bizi arayabilirsiniz. Bay bay.
Bye bye.
Know what I got, know what I want. Boy, don't get me wrong. Sure, we're having fun, but it don't mean that I'm in love. I like you a lot, but you gotta step up. I'm through trying to tell you what to do, how to make me fall for you. You should learn that on your own. I play cool, 'cause I hope you pick it up soon, and you know just what to do. Don't you?